Öncelikle merhabalar. İsmim Merve Zeynep Arsu. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Şimdi öncelikle okulumdan biraz bahsetmek istiyorum. 4 senedir bu okuldayım zaten. Yani çok memnunum. Bir kere kız okulu olması çok büyük bir avantaj. Bunun yanı sıra öğretmenlerimiz çok özverili. Gerçekten böyle İslamiyet ışığında çok bize yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun onlardan. Yani şu günlerde de böyle mezuniyet için hazırlanıyoruz. Pandemi süreci gerçi ama biz kendi aramızda bir şeyler yapalım dedik. Yani nihayet mezun oluyoruz. Daha sınav sonucumuz belli değil ama inşallah hayırlısı olur. Gayet mutluyuz. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adım Zeynep Karagöz. 4 yıldır Güneş Koleji'nde okuyorum. Arkadaşlar arasında bir toplanma yaptık mezun olabilmek için. Bu pandemi sürecinden dolayı pek hoşumuza gitmeyen şeyler oldu hepimizin. Okula eğlenerek tabii geliyorduk ama hiç bu kadar içimiz rahat gelmemiştik. Sınav bitti. Sınav sonuçlarını bekliyoruz. Şu anda ilk kez okula bu kadar rahat geliyoruz. Tavsiyem bu samimi ortama siz de gelebilirsiniz. En beğendiğim şey bu samimi ortam bizim okulumuzda. Ya diyeceklerim bu kadar. <laughs> Hepinize başarılar diliyorum.
Herkese merhaba, ben Elif Müge Onganer. 4 yıldır Güneş Lisesi'nde okuyorum. Bugün arkadaşlarla cübbelerimizi, keplerimizi giyip geldik mezuniyet için. Bugün mezun oluyoruz. 4 yıl boyunca çok güzel anılar biriktirdim. Gerek hocalarımla gerek arkadaşlarımla. Gerçekten hayatımdaki en güzel anılarımı burada biriktirmiş olabilirim. Gerçekten çok güzel anılardı. Hocalarımız bize her zaman yardımcı oldular. Daha sonuçlarımız da belli olmadı. Onları da yakında öğreneceğiz. İnşallah hepimiz istediğimiz yeri de kazanacağız. Bakalım, ben gerçekten çok memnun oldum her şey için. Arkadaşlarımdan da, hocalarımdan da. Bugün de böyle tatlı bir mutluluğumuz var. İnşallah her şey çok güzel olur.
Merhaba, ben Sümeyye Aydoğan. 4 yıldır Güneş Lisesi'nde okuyorum. Bu okul benim için çok özel çünkü kız kıza bir sürü şey paylaştık. Sevincimizi, umudumuzu, üzüntümüzü ve ben bir sürü dost edindim. Çok güzel anılarımız oldu. Çiğ köfte partilerimiz oldu mesela. <laughs> Çok çılgındı bunlar. Sonra farklı zamanlarda da buluştuk. Yani daimi dostluklar edindim. Bunun dışında hocalarımız da o kadar yardımcı oluyor ki bize. Bir sıkıntımız olduğunda, bir derdimiz olduğunda, dersle ilgili olsun olmasın, özel hayatımızla ilgili olsun olmasın, bize çok yardımcı oluyorlardı. Onlara da çok teşekkür ederim. Bunun dışında görevli abilere, ablalara, <laughs> danışmadaki ablaya, herkese çok teşekkür ederim. Çünkü her biri ayrı ayrı hayatımda böyle bir rol model oldular benim için. Herkesten bir bilgi edindim, fikir alışverişinde bulundum. Bu şekilde. <laughs>
Merhabalar, benim adım Zeynep Nazlı Gökçen. 9. sınıfta buraya çok tatlı bir heyecanla geldim ve bugün de mezun oluyorum ve yine çok tatlı bir heyecanla gidiyorum. Burada acısıyla tatlısıyla 4 yılım geçti ve arkadaşlarımla çok güzel vakitler geçirdim. Gerek hocalarım gerek arkadaşlarım. Lise arkadaşlıkları hep en özel arkadaşlıklardır derler. Gerçekten onu ben burada yaşadım. Çok samimiyet, mutluluk, umut, her şey gerçekten bizim aramızda vardı. Buradaki hocalarım gerek abim oldular, ablam oldular, gerek hocam oldular, yoldaşım oldular bu yolda. Yani hepsine çok teşekkür ediyorum. Bir pandemi süreci geçirdik ve biz Güneş ailesi olarak bence bunu çok güzel atlattık. Hocalarımız bizim için gece gündüz çalıştılar. Sorularımız, konularımız, her şeyimizi tamamlamak için bu süreçte. Allah hepsinden razı olsun. Bu kadar söyleyeceklerim. Merve Zeynep'in kanalı yerine benim kanalıma abone olun.
Merhaba, adım Simay, 4 yıldır Güneş Lisesi'nde okuyorum. Burada çok yakın arkadaşlarım ve çok samimi hocalarım var. Açıkçası 9. sınıfta buraya büyük bir önyargıyla geldim ama burada yaşadığım şeyler bu önyargıyı kırdı. Hatta yok etti diyebilirim. Sadece çalıştaylarda yaşadığımız şeyleri anlatmaya ömrüm bile yetmez. Çok fazla şey yaşadık. Burada pandemiden dolayı bir mezuniyet yapamadık ama biz buraya gelmiş okulun altının üstüne getiriyoruz. Yani bunun acısını bayağı bir çıkarıyoruz. Bu dönemde bize çok yardımcı olan hocalarımız oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu sanırım son video olacak. Biz bunu kızlarla birlikte yapma kararı aldık. O yüzden bu videoyu beğenmeyi ve bildirim gelmesini istiyorsanız zil tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, esprilerimize katlandığınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz mutlu ayrılıyoruz, darısı sizin başınıza.